That was very decent. A wardrobe that was getting very respectable. I was close to being complete.
Shit, man, now it's all gone.
All
Fight Club. Tabii Fight Club benden en çok istediğiniz film ama en az 10 tane sahne incelemek gerekir normalde. Yani çok fazla konu var ama bir yönü benim şu anda daha çok ilgimi çekiyor. Aslında filmin başında, kitabın da başında testosteronu yüksek olduğu için göğüsleri büyümüş bir erkekle ilgili bir zıtlıktan bahsediyor, bir ironiden. Normalde bu konuyu burada işlemeyi düşünüyordum. Bu zıtlığın nasıl Edward Norton'un karakterinin Tyler'ı ortaya çıkardığı üzerine o zıtlığın zıtlığı doğurması. Ama aynı konu Matrix'te Ajan Smith'in Neo'nun güçlenmesine tepki olarak Matrix içindeki kodlamanın onun dengi bir güç yaratması konusu müthiş. Onu daha sonra işleyeceğim. Normalde bakalım. <clears throat> Edward Norton çok güzel başlıyor. İşte bildiğiniz klasik tüketim eleştirisi şu bu. Ama aslında bu sadece tüketim eleştirisi değil. Benim The System kitabında işlediğim 250 yıllık, 300 yıllık bir ekonomik düzenin parçası olmamız. Düzen, The System kitabında işledim. 1 milyara zor ulaşmış insan nüfusunu birkaç yüzyılda 8 milyar yaptı. Sebebi de hem üretecek hem tüketecek nüfusa ihtiyaç olmasıydı. Bizler nasıl 7 milyar insan tavuk varsa dünyada şu anda sadece insan beslenmesi için var. Dünyadaki 8 milyar insanın büyük kısmı da sadece bu ekonomik düzeni sürdürmek için var. Bu ekonomik düzen birileri hem işçi olsun hem de tüketsin diye var. Bir ömür çalışıyoruz ve sadece tüketim değil, tüketimin filmde yansıması da var. İş hayatı ve bir sürü saçmalık. Hava yolundaki saçmalık, sigortalar, prosedürler, mesai, maaş, emeklilik, IKEA katalogları, faturalar, aslında almaman gereken, almaya ihtiyaç duymadığın bir sürü ürünler biriktirmen, işte hedeflerin bir sürü bitmemesi falan filan. Bunları zaten biliyoruz. Bunlar Fight Club'ın ana mesajı. Tüketimin nasıl oldu da gençler arasında bu kadar yaygınlaşan bir film, gençlere aynı anda hem tüketim karşıtlığı hem bir sürü kendine özen gösterme şu bu işte verdi ve anlayamıyorum ama tabii filmin anarşizme yol açacak bir yönü de var. Bizi ilgilendiren o kısmı değil. Şimdi normalde Edward Norton dahil, şimdi bak şurada biraz sonra Brad Pitt bakalım. Önce şu sahneyi izleyelim bakalım ne diyor.
All
Gone.
Edward Norton o kadar hayat endeksliydi. Televizyon, alışveriş, iş, tam sistem adamıydı. Sistemin olmasını istediği kişiydi. Ama sistem her şeyi kontrol edemiyor. O arada bir sürü perişan, sürekli kendini iyi hissettiremediği, hayatını yoluna sokamadığı, bu düzenin her dediğini yaptığı halde her sabah kalkıp işe gidip sistemin dediği her şeyi satın aldığı halde mutlu edemediği korkunç bir insan yığınları var. Öyle ki çoğu intiharı düşünüyor, hatta hasta olmadıkları halde sırf kendilerini iyi hissetmek için kendilerinden çok daha kötü insanların olduğu gruplara katılıyorlar. Şimdi bakalım. Burada da Edward Norton'un evi yandı, bütün hayat boyu biriktirdiği eşyalar mahvoldu ve hala diyor ki dolabımda şu kadar şahane kıyafetler vardı, şu eşyaları tamamlamak üzereydim, hedefler mahvoldu diyor.
All gone.
Hepsi gitti.
You know what a duvet is?
Comforter.
It's a blanket. Just a blanket. Now, why do guys like you and I know what a duvet is? Is this essential to our survival in the hunter-gatherer sense of the word? No. What are we then?
We're consumers.
Right.
Neyiz biz? Tüketici. Yani aslında insan da değil. Tersine seçilime uğradık biz. Avcı toplayıcı atalarımızdan biraz daha fazla matematik problemi yapabiliriz diye sağlığımız onlardan kötü, biyolojimiz onlardan kötü, ruh dinginliğimiz onlardan kötü, hayatımız perişan halde, yıldızları görmüyoruz, evrenin anlamı üzerine düşünemiyoruz, mutlu değiliz, kendimizi erkek gibi hissetmiyoruz, kendimizi kadın gibi hissetmiyoruz. Sürekli sistemin bize yarattığı ihtiyaçları kovalayarak onlara ulaştığımızda artık sonuçlara ulaşacağımızı zannediyoruz. Ama sistemin amacı bu değil. Sistem senin bir yere ulaşmanı istemiyor. Ömür boyu yeni bir şeyler almanı istiyor. Her sabah işe gitmek için seni daha fazla yönlendirecek, daha fazla bildirim gönderecek, kupon gönderecek, fatura gönderecek, zorlayacak. Asgarisini ödeyin, hafta sonu tatil var, emeklilik maaşı, taksite gir, ev taksite gir, araba taksine gir diyecek.
We are consumers. We are byproducts of a lifestyle obsession. Murder, crime,
Hayat tarzına saplantılı insanlarız.
poverty. These things don't concern me. What concerns me are celebrity magazines, television with 500 channels, some guy's name on my underwear, Rogaine, Viagra, Olestra.
Martha Stewart.
Fuck Martha Stewart. Martha's polishing the brass on the Titanic. It's all going down, man. So fuck off with your sofa units and string green stripe patterns. I say never be complete. I say stop being perfect.
Asla tamamlanma diyor. Mükemmel olmayı bırak.
I say let's evolve. Let the chips fall where They may.
Evrilelim.
That's me, and I could be wrong. Maybe it's a terrible tragedy.
Her şey düşeceği yere düşsün.
Just stuff. Not tragedy.
Well, you did lose a lot of versatile solutions for modern living.
Fuck, you're right. No, I don't smoke.
Avcı toplayıcı atalarınız tarım devrimine geçtiğinde belirli uyumsuzluklar yaşadılar. Uyumsuzluk şu demek. Bunun yanılgının icadını işledim. Hatta uyumsuzluk diye baş başına bir yazı var. <coughs> Genelde biyolojik uyumsuzluklarımız konudur. Yani bir canlıyı alır biyolojik olarak evrildiği ortamdan başka bir ortama koyarsan uyumsuzluk yaşar. Bir kutup ayısını hayvanat bahçesine koyman gibi. Bir aslanı kafese koyman gibi. Ama insan olarak psikolojik uyumsuzluklarda yaşıyoruz. Müthiş bir konu. Mesela 20 yaş dişimiz tarım devrimine geçmek sonucu yaşadığımız uyumsuzluklardan biri. Çene kemiğimiz küçüldü yeni diyetimiz karşısında ve artık dişlerimiz ağzımıza sığmıyor. O 20 yaş dişini çektirmek zorunda kalıyoruz. Doğum sancısı bir uyumsuzluktur. Tahıla dayalı beslenme sonucu yaşadığımız sağlıksızlık. Hala tam adapte olmuş değiliz tahıl ağırlıklı beslenmeye. Buna rağmen hala ekmek kuyruklarında yaşamak zorundayız. 12 bin yıldır evrilmedik. Avcı toplayıcı atalarımız tarım devrimine geçtiğinde nasıl bir uyumsuzluk yaşadıysa çok daha şiddetlisini tarım devriminden sanayi devrimine geçtiğinde yaşadık. İnsanlık milyonlarca yıl doğayla iç içe yaşamıştı. Bu insanları binalara koydular. Bu insanlara sanal hedefler verdiler. Doğadan uzak, yürüyüş yapmaz, güneş görmez, biyoritmi bozuldu. Bedenimiz günün saatini bilmeye evrilmiş durumda ve biz güneşten bağımsız yaşıyoruz. Bunun depresyonu ayrı konu, bunun sağlıksızlığı ayrı konu, uykusuzluk, karamsarlık, efendim bir sürü mutsuzluk, Prozac bağımlılığı, şunlar bunlar, anksiyeteler, abidik gubidik bir sürü derdimiz var. Bunların hepsi de sistemin bize yol açtırdığı dertler. Ve sistemin hala tek düşündüğü şunu da alırsan mutlu olacaksın, şöyle bir ürün çıktı mutlu olacaksın.
My insurance is probably going to cover that, so. What?
Şimdi burada korteks doğumdan sonraki, şimdi sürüngen beyin, limbik sistem <coughs> doğmadan önce zaten şekillenmiş. İçgüdülerimiz ve duygularımız aşağı yukarı her insanda aynı. Hatta diğer memelilerle de aynıyız. Pek çok yönden sürüngenlerle ortağız. Ama korteksimiz doğduktan sonra şekilleniyor. Yani mesela maaş dediğin şey doğumla başlamıyor. Maaşın ne olduğunu doğduktan sonra öğreniyorsun. Korteksimizde sistemin, hatta the sistemin bizlere dayattığı, bak Bir sürü kavram var. Bir sürü hayat tarzı var. Ödüller, hedefler var. Ve beyninin en büyük bölgesi, seni diğer canlılarda ayıran bölge geniş bir korteksin. Korteksin böyle saçmalıklarla uğraşıyor. Doğumundan itibaren başlıyor takvimler, hedefler. Sen bu sistem içinde tam böyle artık sistem seni kontrol edememeye başlamış. Hedefler o kadar büyüyor ki dopamin yetmiyor. Kendini değersiz hissediyorsun, serotonin düşüyor. Yalnızlaşıyorsun. Bak yangında arayacak kimsesi bile yok, oksitosin düşüyor. Şimdi bu da filmin başında kendini bir süreliğine Edward Norton iyi hissetti. Nasıl iyi hissetti? Gruplara gitti. <clears throat> Birilerinin omuzlarında ağladı. İnsanların dertlerini dinledi. Şimdi insanlarla birlik oldu, oksitosin salgılandı. Kendisinden daha kötü durumda insanlar gördü. Kimse kendisine hava atacak durumda değil burada. Serotonin yükseldi. Sarılarak ağladı, endorfin salgılandı. Hedefleri bir süreliğine unuttu. Kendini koyuverdi. O akşam alışveriş ve televizyonla uğraşmak yerine burada vakit geçirdi. Bir şey almayı ummadı. Dopamin de halletti. Korteksten bir süreliğine limbik sisteme geçince rahatladı. Normalde korteks insanı insan yapan bölge. O zaman biz modern toplum bizim bu bölgemizi kontrol altına alarak bizi yönetiyor. Arada bir buradan çıkmak o yüzden iyi hissettiriyor işte. Arada bir ağlamak, arada bir yürüyüş yapmak, arada bir film izlemek, arada bir oyun oynamak. Bu yüzden iyi hissettiriyor işte. Bir süre sonra korteksinin bağıntılarından kurtulmuş oluyorsun. Ama daha önemlisi var. Korteksin içinde, yani korteksten illa kaçmana gerek yok. Elbette iyi hissettirir. Bir duş almak, bir temiz havayı koklamak, bir yürüyüş yapmak çok iyi hissettirir. Bunlar zaten şart. Yani zaten sanayi devrimiyle yaşadığımız uyumsuzluğu gidermek için de bunlar şart. Ama bir de ana korteksin içindeyken mevcut bağıntılardan kurtulmak lazım. Oraya geliyoruz.
Then
Why? Why?
Şimdi ne olmuş bu ekrana böyle? Şöyle yapalım. Normalde şu konuyu da Moneyball filminde istatistiği incelerken inceleyeceğim.
I don't know why. I don't know.
Şimdi bak, korteksin içindesin. Alışkanlıklar. Şimdi evi yandıktan sonra Brad Pitt'le Tyler Durden'la yaşamaya başladıktan sonra diyor ki bir ay sonra televizyonu özlemez oldum diyor. Şimdi senin korteksin fizik Fizik, mühendis olarak ben fizik konularıyla çok daha rahat anlıyorum. Zaten basit fizik konusu, elektrik yani. Sürekli kullandığın nöron yolu sağlamlaşır. Bitti. 2 kere 2 4. Her akşam televizyon izliyorsan televizyon izlemeyince kendini kötü hissedersin. Ama buna yeterince katlanırsan bir süre sonra televizyon izlememek normal olur. Çok basit bir şey bu. Sadece o sürekli kullandığın yolu kullanmamak bir süre zordur. İrademizi bu yıpratır. İradeni kullanıp bunu dayatırsan her alışkanlıktan kurtulabilirsin. Böyle çok ekstrem, profesyonel yardım gerektiren bir durum yaşıyor olman dışında diyelim. Şimdi normalde alışmışlar değil mi? Hayatın bir sürü düzeninde her gün işe git, her gün şunu yap, her gün bunu yap. Ama Tyler Durden durduk yere diyor ki vur bana.
What do you want me to do? You just want me to hit you?
Come on, do me this one favor.
Why?
Why?
Neden?
I don't know why. I
Bilmiyorum neden. Bilmiyorum.
don't know. Never been in a fight. You?
No.
Hiç kavga etmedim. Bu yüzden. Niye her zaman her zaman yaptığımız şeyleri yapmak zorunda olalım ki? Hiç kavga etmedim ve kavga etmek istiyorum. Yumruk vurmak saçma demiş birileri. Ben yumruk atmak istiyorum. Dayak yemek istiyorum belki bugün. Bu sistemin, zaten sistemin amacı korteksinize aileden önce devralmak. Şimdi tarım devriminde çocuğa aile önce ulaşırdı ve toplumu aileler şekillendirirdi. Sen şimdi 12.000 yıllık kültürel düzeni bozmak için sistem okulu icat etti. Kitapta da bunu anlatıyorum. Okullar sizlere ailenizden önce ulaşmayı yarıyordu ve korteksinizi bir an önce şekillendirmek. Hatta Ivan İliç çok sert bir şey der. Der ki okullar sistemi olduğu haliyle kabul etmeniz için çalışan reklam ajanslarıdır. Okul seni sadece okulda değil, artı fabrikalar, işletmeler, alışveriş merkezleri, televizyonlar, pazarlama faaliyetleri, şunlar bunlar seni bir anlayış düzeni şekillendirdi. O düzen içinde kurallara uyup sabah kalkıp işe gidip akşamleyin alışveriş yapıyorsun. Sistem sana bunu yapmak için ekonomiyle sıkı sıkıya ilişkilidir. Hatta okul müfredatı bile sıkı sıkıya ilişkilidir. Şimdi burada korteksin içinde korteksin mevcut bağıntılarından kurtulmanın yolu bu. Her zaman yapmadığın bir şeyler yapmak artık. Bu düzenden çıkmak. Her zaman kullanmadığın nöron yollarını kullanmak. Her zaman kullandıklarını kullanmamak özgürlük. Filmin ana mesajı bu zaten. Özgürleşme. Neyden özgürleşme? Sistemden özgürleşme.
No, but that's a good thing.
No, it is not. How much can you know about yourself you've never been in a fight?
No, but that's a good...
I don't know. Never been in a fight. You?
No, but that's a good
Hiç kavga etmemek iyi bir şey diyor. Hiç kavga etmemiş olmak.
thing.
No, it is not. How much can you know
Yo değil diyor.
about yourself you've never been in a fight?
Nereden biliyorsun ki diyor hiç denemediysen. O güne kadarki bütün ezberleriniz yanlış olabilir.
I don't want to die without any scars. So come on.
Yara izim olmadan ölmek istemiyorum diyor.
Hit me before I lose my nerve.
God, this is crazy.
So go crazy. Let her rip.
I don't know about this.
I don't either. Who gives a shit? No one's watching. What do you care?
Wait.
Kimse izlemiyor. Niye umursuyorsun ki diyor. Vur.
What? This is crazy. You want me to hit you?
That's right.
What, like in the face?
<laughs> Surprise me.
Yüzüne mi vurayım? Bak hala kurallaştırmaya çalışıyor. O da diyor ki şaşırt beni yani. Amaç o zaten. Amaç zaten kullanmadığımız bağıntılar kullanmak.
This is so fucking stupid.
Çok aptalca.
Motherfucker! You hit me in the ear!
Well, Jesus, I'm sorry.
Ow! Christ! Why the ear?
Ah, I fucked it up, kind of.
No, that was perfect.
Kim kulağına vurur ki bir insanın diyor. Ama mükemmeldi. Kusursuzdu. Bu işte. Her zaman yani soğuk bir duşun ardından birdenbire o gün boyu, günler boyu kendini kastığın konuda rahat hissedersin ya. Eve varmak gibi bir his. Yani korteksinin sürekli devreler geçen yolundan çıkmak, birdenbire patikaya sürmek. Ömür boyu işe otobandan gitmişsin. Bir gün otobandan çıkıyorsun, ormanın içine giriyorsun ve bir bakıyorsun müthiş bir manzara. 1984 romanı aklıma geldi. Burada da olan bu. Korteksin sürekli kullandığı bağıntılardan çıktılar. Ve bu çok iyi hissettirdi. Hatta o limbik sisteme kaçıştan çok daha iyi hissettirdi. Çünkü zaten sorun korteksteydi.
End up owning you.
Sahip oldukların sonunda sana sahip olur. Hayatını geçindirmek için işe gidiyorsun. Kalacağın yerin kirasını vermek için. Daha sonra bir ömür geçmiş oluyor. Bir bakıyorsun hiçbir şey yapmamışsın. Sistemin amacı bu. Bu bir uyumsuzluk. Ama esas uyumsuzluğun psikolojik bedeli hep aynı nöron yollarını kullanmak karşılığı beyninin körelmesi. Beyninizi koca bir şehre benzetin. Çarşısı hareketli. Belediye sürekli oraya yatırım yapıyor. Kaldırımlar yenileniyor, ışıklar yenileniyor. Arka sokaklarda camlar kırık, yerler çöp içinde gibi düşün. Beyninin ne kadar geniş yönünü kullanırsan o kadar verimli olacağın halde, o kadar huzurlu olacağın halde aynı nöron yollarını sürekli kullanmak karşılığı aynı nöron yollarına daha fazla yük biniyor ve Artık o yolu kullanmayınca ölecekmiş gibi hissediyorsun. Ve sonucunda o korteksinde hem diğer bölgeleri kullanmamanın verimsizliği, huzursuzluğu, mutsuzluğu hem de bazı yolları sürekli kullanmanın obsesyonu, hedefleri, bitmek bilmez sistemin araçları sonrası beynini mahvediyor. Beynimizden yararlanmamıza en büyük engel alışkanlıklardan biri. O geniş korteksimizde sadece bazı bağıntıları kullanıyorsak o korteks bizim için işkenceye dönüyor. Sistemin amacı o zaten. Beyninin esnek, her şeyi yapabilen, her şeyi deneyebilen insan olmandansa bir ömür sadece tüketen insan olman, basit bir olman çok daha sistemin işine geliyor. Sonucunda da sen hayat bittikten sonra uyanmış oluyorsun. Birden her şeyi durdurup önce bir limbik sisteme geçip korteksinde her akşam yapmaya alıştığın şeyi yapmayı reddedip şöyle bir yüzünü yıkayıp güzel bir açık hava görüp o gün asla izlemeyeceğim bir film izleyip asla okumayacağım bir kitap okuyup normalde aramayacağım birini arayıp o güne kadar yemediğin şeyler keyfine bakıp şöyle bir limbik sisteme geçiyorsun. Sonra da korteksinin bağımlılıklarından kurtuluyorsun. Eninde sonunda bizler sistem içinde yaşıyoruz ama sistemin de etrafından dolaşıp bu bilimsel uyumsuzluğu gidermemiz gerekiyor. Bir yandan konuşup bir yandan düşünmenin bedeli olarak belki de videoların sonuna her zaman bağladığım gibi bağlamamam gerekiyordur.